Çiçek almak yerine S T K'lara bağış yaparsınız diye bağlantıları paylaşıyorum. Daha fazlası Google Dede'de. Bu bağlantıyı paylaşmayın. İnsanlara beleş hediye vereceğiz diye dolandırıyorlarmış.
Bana günün anlam ve önemini belirten bir çiçek bile gelmedi. Kuru kuru sendikadan iki tane karanfil yollamışlar.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun kızlar. Emekçi Kadınlar Günü. <laughs> Elinin hamuruyla erkek işine karışma. <laughs> Kızın ne derdin var. Saçı uzun, aklı kısa. Ağzına hiç yakışıyor ha? Ya benimsin ya kara toprağın. Sana güveniyor ha. Çeyrek ete. Kır dizini otur evde. O gün ne giymiştin? Hı? Kızlar, yüzde beş indirim var mı bu sene? Ta bin sekiz yüz ellide yüzlerce tekstil işçisi kadın apartmandan bozma bir tekstil atölyesinde polis tarafından yakıldığı için ilan edilmiş.